Herkese merhaba. Böyle macera filminden çıkar gibi bu müzikle giriyorsunuz. Beklentiler çok yükseliyor, sonra ben çıkıyorum, kusura bakmayın. Ee, hepiniz hoş geldiniz kobi gününe. Bizim için çok heyecanlı bir gün bugün. Ee, çünkü hani yaptığımız şeyleri anlatmaya fırsatı buluyoruz. Sizlere işlerinizi geliştirmek için imkan sağlamış oluyoruz. Ee, onun için e, önemli bir başlığa e, geldik şu an. Görüntülü reklam ağı. Ee, bu sizin için olmakla beraber büyük firmalar için, yani ölçek, büyük ölçekli firmalar için de son derece kıymetli ee, ve bunun detayına geleceğiz ama öncelikle ben size sormak istiyorum. Aramızda e, bir kere görüntülü reklam ağını aktif olan, çok kullanan KOBİ'miz var mı? Salonun üçte biri kadarı kullanıyor. Peki yayıncımız var mı aramızda görüntülü reklam ağının? Beşte biri kadar da bir yayıncımız var. Çok kıymetli yayıncılarımız onlar. Çünkü ben e, online ortaklıklar hesap yöneticisiyim. Yani ben aslında e, sizin gibi güzide e, reklam verenlere nadide yayıncılar bulmaya çalışan kişiyim. E, fakat ben size e, olabildiğince neden görüntülü reklam ağını kullanmalısınız bir reklam veren olarak e, bunu anlatmaya çalışacağım. E, görüntülü reklam ağına genel bir bakış yapacağız. Neden görüntülü reklamı kullanmalısınız? İleri düzeyde nasıl hedefleyebilirsiniz? Gelirlerinizi nasıl artırabilirsiniz? Ve de gelecek AdWords özelliklerine nasıl hani bir şekilde bakabiliriz? Onları konuşacağız ama e, ben çok genel bir e, pazar araştırması Mustafa'dan devam ederek yapsam, hani aramızda örneğin e, endüstriyel iş dalında e, meşgul olan iş iki üç tane var. Ee, daha çok hizmet sektöründe hani olan üçte biri kadar salonumuzun. Ee, diyelim ki işte turizm sektöründe var bazı temsilcilerimiz. Ee, bayağı karmaşık bir e, yapımız var ve Türkiye'mizin de zaten güzelliği bu. Ee, siz aramızda bu ustalar e, şey e, olduğu için çok fazla detaya girmeden genel olarak anlatıp çok sizin için gerçekten kıymetli zamanlarda geri bildirimler vermeye çalışacağım. Ee, başlayalım. Bu rakam beş milyon dört yüz bin. beş milyon dört yüz bin dört yıl içerisinde Google mühendislerinin bu ağı, yani görüntülü reklam ağını geliştirmeye harcadığı zaman. Bu aşağı yukarı uyusanız, yani uyumasanız, çalışsanız dinlenmeden altı yüz on altı yıl ediyor. Yani dört yıl boyunca altı yüz on altı yıllık bir eforu e, sizin için daha iyi bir ağ oluşturmak için Google mühendisleri çalışıyor.
Ee, otuz üç milyar tıklama yaratıyorlar ve size trafik yolluyorlar bunlarla beraber. Ve aşağı yukarı bu dört yıl içerisinde bu ağ beş kat büyüdü. Yani reklam verenlerin tercihi bu ağa yönelik olarak beş kat arttı. Peki neden görüntülü reklamlar? Google için her şey aramayla başladı. Google belki dünyadaki çok sınırlı sitesinden en çabuk müşterisini yollamaya çalışan iş modeli. Arayacaksınız, yirmi beş milisaniye içerisinde biz size bir sonuç vereceğiz, siz bakacaksınız, gideceksiniz. Google onun için arama iyiydi çünkü çok önemli, kıymetli bir kelimeniz vardı. Hala da çok önemli. Aramayı yönetmek kolay çünkü planlaması nispeten kolay, hedeflemesi kolay, ölçmesi kolay. Çok kolay değil ama hani başlaması en azından kolay. Onun için başlamak aramakla çok kolay. Fakat Google insanları ağa yolluyor, yani internete yolluyor, reklam ağına yolluyor. Aşağı yukarı insanlar internette vakit geçirdiklerinde bunun yüzde kırk yedisinin içerikte geçirdiğini görüyoruz. Ee, yüzde otuz üçünün gerek mobil gerekse farklı yöntemlerle iletişim amaçlı geçirdiğini görüyoruz. Ve trende baktığınızda sürekli olarak içerik ağında geçirilen zaman süresinin arttığını görüyoruz. Şöyle bir örnek yapalım. Ee, herhalde hepimiz araba kullanıyoruz. Ee, arabayı başlattığınız an otoparkınız. Search'te otoparka reklam veriyorsunuz. Arabayla yola çıktınız, sağda solda billboardlar var. Bunların hiçbirini şu aşamada eğer sadece search kullanıyorsanız kullanmıyorsunuz. Altunizade'de trafiğe takıldınız, billboardlar var, siz onları değerlendirmiyorsunuz. Ee, Google görüntülü ağ size bu, bu reklam alanlarını da görünmenizi sağlıyor. Çünkü sizin müşteriniz aslında, yazı birazcık küçük ben okuyayım. Ee, örneğin iPod araması yapıyor. Aramayı yaptıktan sonra önce bir inceleme, bir bloga bakıyor. Daha sonra detaylı bir inceleme bakıyor. Belki fiyat karşılaştırıyor. Sonra geri gidiyor, bu fiyat karşılaştırmasını ben nereden acaba biraz daha detaylı inceleyebilirim deyip bir daha geri geliyor. Yani birkaç kere bile Google'a ziyaret etse, arama yapsa bile yine vaktinin çoğunluğunu ağda geçiriyor ve siz bütün bu ağ noktalarında görünme imkanına sahip olabilirsiniz. Çünkü siz müşterinize demin buradaki bir e, reklam verenimiz sordu. E, hani neyi takip etmeliyiz, bunu ayrı aşamalarda mı? Bu tamamen size bağlı. Siz müşterinizin satın alma döngüsünde nerede gözükmek istiyorsanız Google görüntüleme ağı size onu, reklam ağı onu size e, mümkün kılıyor. Yani karar verirken mi orada olmak istiyorsunuz, alırken mi olmak istiyorsunuz, iş modeliniz düşünürken mi orada olmak istiyorsunuz? Buna imkan sağlayabiliyor. Çünkü yaratıcı görseller dikkat çekiyor. Ee, dışarıda olduğunuzda demin trafik arttırmakta Yeşim Hanım bahsetti. İçeriye sizi bir şekilde trafiğinizi çekmenize fayda sağlıyor.
Çünkü görseller her tarafta var. Sokağa çıktığınızda da size görseller hitap ediyor ve biz bizim verilerimize göre e, reklam verenlerin yüzde yetmiş üçü zaten görüntülü ağ kullanıyorlar. E, nedir bu görüntülü reklamlar? Hangi formatlarda varlar? E, bazılarınız biliyorsunuz. Öncelikle zaten şu an klasik kullandığınız e, metin formatında var. Hali hazırda zaten hazır AdWords formatlarınızı e, burada direkt olarak kullanabilirsiniz. İkincil olarak görüntülü anlamda display dediğimiz bir şekilde bir imaj kullanma imkanınız var. Fakat yükselen bir trend olarak video reklamları var. Click to play video dediğimiz. Click to play video şu aşamada kullanan hiç reklam verenimiz var mı? Hangi e, iş dalındasınız acaba? Makine imalatçı. Yani e, yeri bulunduğunda memnun musunuz tıklama oranlarından genel olarak? E, video reklamlarında örneğin demin e, Zeynep de bahsetti. Video reklamlarını neden kullanmalıyız? Video nasıl e, işimize yarıyor? Video reklamlarında ortalamanın on katı yüksek tıklanma oranları yakaladığımızı kampanyanıza ve video reklamınızın içeriğine göre yakaladığımız anlar oluyor. E, asıl en önemlisi, siz diyebilirsiniz ki ya ben aranmak istiyorum, bulunmak istiyorum. Benim için hala en kıymetli şey Google'da aranmak, Google'da bulunmak. Bizim yaptığımız çalışmalara göre eğer Google Network'ündeyseniz arama, yani kelimenizin, markanızın, özellikle niş bir segmentteyseniz bu segmentin arama oranlarının yüzde yüz elli beş olarak arttığını görüyoruz. Çünkü tıklanmasa bile o reklama bir şekilde e, müşteriniz, potansiyel müşteriniz sizin isminize görmüş oluyor. Başka bir özellik diyebilirsiniz ki ben internetten zaten satış yapmıyorum. Tıklama yapıp bir şekilde dükkanıma gelsinler, alsınlar istiyorum. Çok doğal. Ee, baktığımızda biz e, ilişki kurduğumuzda sadece görüntü ağını kullansaydınız yüzde altı müşteriniz, ya yüzde altı bir e, dükkanınıza gelip satın alma artışı görecektiniz. Text kullandığınızda, text dediğim AdWords kullandığınızda, sadece aramada kullandığınızda yüzde yirmi altı görüyorsunuz. Fakat bu ikisini kombinasyonunu yaptığınızda yüzde kırk üçe varan bir artış görebiliyorsunuz. Ve bu çok önemli. Ee, bu çünkü sizin aramanızın ötesine ulaşmanızı sağlıyor. Aynı reklam çok daha uygun bir içeriğin içerisinde. Diyelim ki bir e, sigorta şirketisiniz. Sigorta kelimesinin aranması yerine birazdan nasıl hedefleyebileceğinize geleceğiz ama sigorta konusunda bilgi veren bir blogun içerisine aynı reklamınız çıktığında haliyle çok daha dikkat çeken, çok daha önemli bir reklam haline geliyor. Dört aşamada konuşacağız hepsini. Erişim, yani nasıl ulaşacaksınız buraya? Nasıl hedefleyeceksiniz? Bunların arasından nasıl ayıklayacaksınız? Hangisi sizin için daha kıymetli, bunu nasıl bulacaksınız? Fiyatlandırma konusunda ne yapabilirsiniz? Nasıl çalışabilirsiniz? Ve de raporlama anlamında nelere görebilirsiniz?
Öncelikle işe yarıyor. Yani e, bu verdiğimiz veriler, biz Google'da genel olarak hep veri konuşuyoruz. Baktığımızda veriye bu işe yarıyor ama merkezinde aramanın olması zaten sizin için de esas. Burada olmanızın belki asıl sebebi aramayla ilgili, Search Engine Optimization ile ilgili bilgi almak. Arama, arama anlamında AdWords'ın ne, ne türlü optimizasyonlar olarak yapabiliriz, bunu almak. Fakat bunu bir şekilde içerikle çerçevelediğinizde dört tane şeye ulaştığınızı görüyoruz. Bir, hacme ulaşıyorsunuz. Demin trafikten bahsediyorduk. İkincisi, farklı bir hedefleme yöntemi yapıyorsunuz. Maliyetlerinizi azaltma imkanınız oluyor ve de daha ileri seviyede denetimler sağlayabiliyorsunuz. Bunu bir huni gibi düşünebilirsiniz. Müşterileriniz dört ayrı noktada. Siz birden niyet yaratmak istiyor olabilirsiniz. İsim yaratmak istiyor olabilirsiniz. O zaman sizin yüksek erişim ve alaka düzeyine ihtiyacınız olacaktır. Ee, bunun için belli ortamı seçmeniz gerekecektir. Belki daha da daralıp diyeceksiniz ki ben sadece ilgili kullanıcılara ulaşmak istiyorum. Ya da bunu bir tane daha ötesine gidip diyeceksiniz ki ben benim bildiğim bazı müşterilerim var, bana ziyaret ettiler. Onları ben bir daha bulmak istiyorum deyip yeniden pazarlama dediğimiz yöntemle yapacaksınız. Şimdi ilk başlayacağımız nokta doğal olarak önce görünüm kazanmak ve buradaki ortamı seçmek. İki şeyle yapacağız. İçeriye dayalı hedefleme ve yerleşim hedefleme. Kimdir Google içerik ağı ortakları? İki tane çok kıymetli alandan oluşuyor. Bir tanesi büyük medya markaları. Bu büyük medya markalarının içerisinde yer almayı seçebilirsiniz. Bu size görünümü ciddi olarak sağlayacaktır. Fakat buna ek olarak sizin alanınızla ilgili özel niş medya alanları olabilir. Ee, bu arasındaki seçimi nasıl yapacaksınız zamanı geldiğinde? Biz şunu görüyoruz. Büyük medya markaları çok kıymetli markalar. Görünüm anlamında ve marka bilinirliği anlamında size çok fazla artısı getirecek markalar olmakla beraber niş medyanımızın, yani bizim uzun kuyruk dediğimiz long tail'in e, önemli bir özelliği var. Burada çok ilgili kullanıcılar daha fazla e, tıklama oranlarını yakala, yakalıyorlar. Çünkü içerik zaten ilgili. Siz orayı nokta olarak seçmişsiniz. Burada iki kat daha fazla reklamlara bakıldığını, dört kat daha fazla da zaman ayrıldığını görüyoruz. Onun için e, kıymetli büyük e, medya çok önemli olmakla beraber niş medyayı da bir şekilde Google ağı ile ulaşmanıza imkan sağlayabiliyor. Çünkü bugün bir kobi olarak dilerseniz büyük medya şirketlerine girebilme şansınız olabiliyor, reklam alabilme şansınız, ama nişe ulaşmanız çoğu zaman mümkün olmuyor. Peki e, kim bu siteler?
Bu siteler sürekli değişiyor. Bu siteler sürekli yenileniyor, yenileniyor. Buradaki soru, siz nerede olmak istiyorsunuz? Siz hangi sitede, nerede, ne şekilde olmak istiyorsunuz? Bu da hedeflemeye getiriyor. Temelinde dört tane genel hedefleme prensibi var. Bir tanesi yerleşim hedeflemesi. Yani siz lokasyonu seçiyorsunuz. Ha, nerede olmak istediğinizi seçiyorsunuz. İkincisi içeriğe dayalı hedefleme. Yani içeriğin size uygun olup olmadığını e, Google'a güveniyorsunuz ve Google sizi doğru içeriğe yerleştiriyor. E, gelişmiş olarak bunun ikisinin kombinasyonunu yapabiliyorsunuz veyahut da farklı bir şekilde değişik coğrafyalara, değişik saatlerde hedefleme yapabiliyorsunuz. Diyelim ki siz diyorsunuz ki ben herhangi bir bana reklam kelimesi vermenizi rica etsem bir kişiden. Anahtar. Anahtar. Ee, ben anahtar, e, ne anahtarı biraz açsak? <laughs> Efendim? Kapı anahtarı. Kapı anahtarı. Diyelim daha uç bir örnekten gidelim. O zaman çilingirim. Ben e, cep telefonundan biri, demin cep telefonu aramalarının ne kadar arttığını gördük. Kapıda kaldı. Çilingir numarası arıyor. Ee, anahtar, kopya, kapı açma gibi herhangi bir şey yazdı. Bir şekilde burada Google belli kelime öbeklerini arıyor sitelerde. Daha o reklamını sizin oraya çıkmadan aramış oluyor. Diyor ki burada kapı kelimesi geçiyor. Burada anahtar kelimesi geçiyor. Burada çilingir kelimesi geçiyor. Biz bunların hepsini beraber görüyoruz. Demek ki burası muhtemelen bu reklamın gittiği yer olabilir deyip size örnek anlamında e, siteler önerip direkt olarak yerleştirebiliyor. Buradaki örnek hibrit araba modeliydi. Örneğin bir haber sitesinin içerisindeki araba kelimesini veyahut da hibrit kelimesini ya da e, yeşil e, kelimesini okuyarak bir şekilde e, yeşil ekonomiyi okuyarak hibrit araba reklamınızı oraya çıkartıyor. Siz daha e, geleneksel yaklaşabilirsiniz ve diyebilirsiniz ki ben bildiğim direkt noktalara hedeflemek istiyorum. Şu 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 sitelerde çıkmak istiyorum. Bu çok mümkün. E, AdWords e, ara birimi üzerinden direkt olarak istediğiniz reklam alanını, alanının nerede olduğunu görene kadar seçerek çıkabiliyorsunuz. Veyahut da asıl bir üst seviyeye gidip bunun kombinasyonunu yapabiliyorsunuz. Yani diyebiliyorsunuz ki ben bu üçünü beraber yapmak istiyorum. Kelimem gelsin, site seçilsin, doğru bir şekilde bu buraya yerleşsin. Hangi sitede olursa, yani bu seçtiğim on site arasından bu öbekleri yakaladığınız yere koymanızı istiyorum gibi söyleyebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin pazarlama planlamanıza bağlı bir kolay. Yeni bir özellik, ilgi alanı kategorisi. Bunu kullanan reklam verenimiz var mı yine? Sorayım. Çok az. Ee, bu çok etkili bir e, özellik. Özellikle not almanızı, belki de sonra denemenizi tavsiye ederim.
Alanınız belli. Örneğin işte arabadan başladık. Arabayla ilgilenen insanların ziyaret ettiği siteler belli. Ve kelime öbeklerinin ötesinde biz e, herhangi bir şirketin bir araba alt sayfası olduğunda, araba yarışlarıyla ilgili alt sayfası olduğunda Google vasıtasıyla, Google'ın arama robotları veya işte içeride e, bahsettiler spider, yani örümceklerimiz vasıtasıyla biz bunu anlayabiliyoruz. Ve bir şekilde bu ilgili kullanıcıların nereye gittiğini çıkartabiliyoruz. Ve bunu siz ilgi alanı kategorisine dayalı pazarlamayla da yapabiliyorsunuz. Nedir bu? Örneğin Ali arkadaşımız genelde finans, haber ve futbol sitelerine giriyor. Siz de diyorsunuz ki benim öyle bir kişiye ihtiyacım var ki bu kişi bu üçünün kombinasyonunu okuyan yerlere giden bir kişi olsun. Demek ki sizin öyle bir siteye ihtiyacınız var ki bu kombinasyonların beraber olduğu bir placement yaratması lazım. İşte bunları siz seçerek aşağı yukarı Yeşim Hanım kaç alt başlığımız vardı? dört bine yakın çok fazla başlık var. dört bin aşkın ve sürekli yenileniyor. Örneğin uç bir örnek verelim. Araba lastikleri diye bir alt kategoriye kadar inebiliyorsunuz. Yani araba lastikleriyle ilgili sitelerde ben olmak istiyorum. Ee, içeriği bıraktınız, placement'ı bıraktınız, tamamen araba lastikleri olan sitelerde olmak istiyorum diye dediğinizde Google size sadece bir tane değil onlarca sayfa, belki e, kelimenizin ne kadar niş olduğuna bakarak yüzlerce binlerce opsiyon getiriyor. Yeni bir konsept yine yeniden pazarlama, remarketing, yeniden pazarlama. Bunu kullanan e, var mı reklam verenimiz? Bir kişi. Size sorsam hangi e, iş dalındasınız? Sigorta çok, e, bunun için zaten çok uygun bir alan. E, birçok şey için de uygun ama sigorta da özellikle uygun. Bu örneğin üzerinden de gidebiliriz. E, burada artık sizin bilinen bir müşteriniz var. Bu kişi muhtemelen e, sitenize gelmiş, araştırma yapmış, e, bakmış ve çıkmış. Siz bir şekilde sitenizde daha evvel ziyaret etmiş insanları Google'daki ağda dolaşırken bulabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Örneğin bir otel arama siteniz var. E, sitenize geldi kişi, lüks sayfasına girdi, Otel Malibu'ya baktı, almadı, çıktı. Google o sayfada kullanıcı bilgilerini bir şekilde bir listeye kaydediyor. Daha doğrusu bunu sizin uyguladığınız bir kodla siz bir liste yaratıyorsunuz ve bunun cookies'ini bir şekilde e, kullanıcıya atıyoruz. Kullanıcı daha sonra diyelim ki bir haber ve politika sayfası içerisinde e, turizm haberleri alınan bir sayfa. Sizin de o gün o siteye girdiğiniz biliniyor veya o dönem içerisinde bilindiğiniz biliniyor ve size o demin ziyaret ettiğiniz veyahut da bir süre evvel ziyaret ettiğiniz site geliyor. Takdir edersiniz ki bu çok uygun, çok yerinde bir reklam. Bu bizim yayıncılarımız için de çok kıymetli bir reklam. Çünkü onların içeriğini zenginleştiriyor. Sizin e, potansiyel müşterileriniz için de çok kıymetli bir reklam. Çünkü çok yerinde ve zamanında müdahale etmiş oluyorsunuz.
Ee, burada birçok başarı örneği var. Ee, bizim müşterilerimizden bir tanesi en iyi performans diyor. Ee, yine veri paylaşalım birazcık. Yaklaşık sıfır nokta üç sıfır nokta beş arası tıklama oranı yakaladığımızı görüyoruz ki bu kıyasla gerçekten çok başarılı bir oran. Ee, ve buradaki asıl önemli ve güzel noktalardan bir tanesi, bunu çok küçük bir bütçeyle de başlayabilirsiniz. Bunu e, ayrı sayfalarda da yapabilirsiniz. İlla ki sona kadar gelmiş olmak zorunda değil. Başa gelir, geri gider. Siz bunu yapabilirsiniz. Sitenizi bir kere ziyaret etmiş bir insanı da takip edebilirsiniz. Alım yapmış bir insana bundan bir ay sonra yeni bir kampanyanızla ilgili bilgi vermek istiyorsanız da yapabilirsiniz. Ee, bu sebeple bir şekilde burada yaptığınız şey gelen trafiğinizi bir kere o çok kıymetli diyelim ki search ile yarattığınız o trafiğinizi bir daha aynı search'te aynı kelimeye bırakmıyorsunuz. Bir şekilde kendi e, ahalinizi oluşturmaya başlıyorsunuz ki bu sizin için eminim çok kıymetli. Maliyetlerin azalmasından bahsettim. İddialı bir cümle bu. E, fakat yaptığımız şeylerde, yaptığımız çalışmalarda e, dönüşümlerin yüzde yirmisini bir kere e, reklam ağından elde ettiğini görüyoruz. Reklam verenlerimizin. Ve buna ek olarak yüzde iki edinim başı maliyetlerde, yani conversion maliyetlerinde, alım maliyetlerinde düşme olduğunu görüyoruz. Bu da özellikle nispeten bütçeniz artmaya başladığında çok önemli bir veri olarak geliyor. İki çeşit fiyatlandırma var. Fiyatlandırmadan bahsetmiştik. Bir tanesi bin gösterim başı maliyet, diğeri ise tıklama başı maliyet. Siz diyebilirsiniz ki ben tanıtım yapmak istiyorum. Gelmeseler de çok önemli değil. Ben görünmek istiyorum. Bu bizim Lig T V'de rulman reklamları çıkmasına hani benziyor. Eminim orada da çok yüksek bir conversion olmamakla beraber o markanın bir bildiği bir şey var. Orada olmak istiyor. Bir şekilde böyle bir kampanya yapmak istiyorsunuz, yayılmak istiyorsunuz. O zaman sizin bin, gönderi, bin gösterim başı maliyet yapmanıza faydalı olabilir. Veyahut da trafik arttırmak istiyorsunuz, sonuç ölçmek istiyorsunuz. O zaman tıklama başı maliyet yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin pazarlama stratejinize bağlı. Son olarak veri ve denetimler. Ne tür denetimleriniz var, ne tür veriler var? Birazcık şimdi detaya gireceğim. Ee, öncelikle şunu diyebilirsiniz. Biz zaten hani kelimeleri öbeklemekle uğraşıyoruz. Bu bayağı bizim vaktimizi alıyor. Bir de kreatif ajans bulup hani reklam mı yaratacağız bunun için? Ne yapacağız? Google'ın e, yeni bir ürünü var yine. Display Ad Builder. Kullananınız var mı? Memnun musunuz?
Ve baş sağlandı. Zaman içerisinde Translate gibi. O da çok özel bir ürün olacak ama gelişiyor ve çok kullanılan bir ürün. Bu size ne imkanı veriyor? Bu size AdWords e, ara biriminizin üzerinde direkt olarak yeni kendi display kampanyanızı yaratmanıza imkan veriyor. Görüntünüzü yaratmanıza imkan veriyor. Birçok renk kombinasyonu, şirketinizin kimliğine uygun birçok renk kombinasyonu, boy kombinasyonu veriyor. Buna ek olarak diyelim ki sezon veya iş dalınızla ilgili özel, işte basketbolla ilgili bir şirketsiniz. Böyle bir görsel kullanmak istiyorsunuz veya Dünya Basketbol Şampiyonası ile ilgili bir şey yapıyorsunuz o dönemde. Ee, ya da Sevgililer Günü'nde bir kampanyanız var. Direkt olarak size bazı formatlar veriyor. Ve bu sürekli değişiyor. Yani e, her gün yeni bir e, template yükleniyor e, diyebilirim. Tamamen otomatize edilmiş bir ön izleme. Siz e, reklamda ne yazması gerektiğini, kutunun ne boy olması gerektiğini, ne yapması gerektiğini hepsini teker teker seçip canlı olarak farklı boylarda görebiliyorsunuz. Görselinizi yükleyebiliyorsunuz, e, yazınızı değiştirebiliyorsunuz. E, burada birkaç tane belki tavsiyede bulunabiliriz tecrübemizden. Bir kere böyle bir görüntünün kesinlikle olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun en, en çarpıcı ve en çok rastlanan hatalardan bir tanesi olduğu için. Beyaz arka renk, arka plan renginin genelde e, çok kötü tıklama oranlarıyla sonuçlandığını biz görüyoruz. Çünkü o bir şekilde e, rahatsız ediyor yani okuyucuyu. E, bunu yaptığınızda, yani saydam renkli P N G kullandığınızda bunu bir kere çok ciddi olarak, yani bu çok basit gelebilir birçoğunuz için ama gerçekten çok önemli bir tıklama oranı etkisi. Daha sonra e, yine AdWords'te uyguladığınız zaten aksiyona davet etmek. Yani söylediğiniz şey davetkar mı? Sitenize gelmeniz için bir şey söylüyor mu? Örneğin mesela burada biz kendimizin yaptığı bir test. Gerçekten bunu kullandık. İşte Display Ad Builder'ı e, tanıtırken, yani bu size anlattığım ürünü tanıtırken e, farklı testler yaptık. Bu işte Display Ad Builder çalışıyor kelimesini kullandık. Bir yerde de display'inizi yaratabilirsiniz, daha fazla öğren dedik. Doğal olarak daha fazla öğren, daha fazla tık aldı. Ee, başka test örnekleri yapalım. Mutlaka test. Ee, yine AdWords'teki tecrübelerimizden tek kelimeyle gitmeyin. Çok test yapın diyoruz. Mutlaka test. Yine aynı kampanyanın testleri. Biz burada üç şeyi test ettik. Arka planı bir kere test ettik öncelikle. Daha sonra yazıyı test ettik. Yani aynı arka planda farklı yazılar kullandık. Daha sonra davetkar metini ve kutuyu test ettik. Sonra da kutunun rengini test ettik. Sonunda seçtiğimiz kazanan diğer reklama göre soldaki ile sağdaki arasında bir nokta yetmiş dört kat fark yaptı. Bu sizin tıklamalarınızı iki katına arttırmaktan bahsediyorum. Yani bu çok çok önemli ve çok kıymetli bir e, test aşaması. Display Ad Builder'ı kullanırsınız, kullanmazsınız. Kreatif ajansınızla çalışırsınız. Mutlak suretle test etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Ee, son başlıklardan bir tanesi raporlama.
Üç tane ana rapor alıyorsunuz. Sizin için raporlama çok önemli, geri dönüşümler çok önemli. Ee, bunu ölçmeniz lazım ve yerleşim performans raporlarından başlayalım. Yerleşim rapor, performansı raporları şunu gösteriyor. Siz doğal olarak Google'a güvendiniz, verdiniz, emanet ettiniz, başladınız e, kampanyanıza. Size yirmi dört ile otuz altı saat içerisinde bütün hangi sitelerde, nerede reklamınızın çıktığı, bunun ne kadar size e, geri dönüşüm getirdiği, hangisinin ne şekilde tıklama oranı yaptığı oranı veriyor. Bizim size önerimiz bunu mutlak suretle takip etmeniz. Kendinize size çalışan bir site içeriği hazırlamanız. Bu konuda hatta e, testler yapmanız. Dönüşüm izleme yine benzer bir şekilde size farklı kampanyalarınızdaki dönüşüm imkanlarını veriyor. Zaten Analytics'inize bir şekilde bunu bağladığınızda Analytics'inize, conversion score'unuza veya e, sizin tanımladığınız hedeflere demin konuştuğumuz gibi display'i de bağlayabiliyorsunuz. Yani görüntülü ağı da bu hangi görüntülü ağ kampanyam bana ne kadara mal oluyor, nasıl bir conversion e, maliyetiyle geliyor diyebiliyorsunuz. Ee, özellikle iki tane alt başlık, yani dönüşüm izlemenin çok alt başlığı var. Ee, araştırmanızı ve hani bakmanızı şiddetle tavsiye edebilirim. Potansiyel satış başlığını seçebiliyorsunuz. Ee, işte form doldurma gibi e, aynı şeyleri burada da yapabiliyorsunuz. Fakat bunun özünde e, başka bir nokta var. Burası sizin medya kampanyanız. Yani aslında Google içerik ağına geçmeye başladığınızda siz yavaş yavaş bir reklam ajansı kullanan, farklı mecraları yönetmeye başlayan bir e, yapı olmaya çalış- başlıyorsunuz. Ve buradaki mutlak şey sürekli ölçüm ve değişim. Google size mutlak suretle size şey verecektir. Hangi, nerede iyi çıktığınızı verecektir. E, conversion score'ları alacaksınız ama e, manuel olarak nerede iyi çalışıyorsa orayı eklemeniz. Sitenizi bir şekilde belki Google Trend ile araştırma yaparak hangi kelimelerde display'e girmelisiniz, nerede insanlar dolaşıyor buna bakmanız. Ee, aynı şekilde içinde bulunduğunuz niş kategori içerisinde, belki rakiplerinizin içerisinde yayıncı var mı, bunun içinde olmanızın size faydası var mı, buna bakmanızı tavsiye edebiliriz. Fakat e, buna ek olarak aynı e, deminki örnekte olduğu gibi optimizasyon otomasyonu da yapabilirsiniz. Yani bir şekilde Google'a sizden bunu otomatize et, ben bunu zaman içerisinde ölçebiliyorum diyebilirsiniz. Ve bunu yaptığınızda, e, bunu kullanan var mı optimizasyon otomasyonunu? Bir şekilde Google'a Optimization Tool diye bir araç var. Onun içerisine veriyorsunuz ve o sizin display kampanyanızı da yönetiyor. Sizin için siteler seçiyor, içerik seçiyor. Ee, biz burada yüzde yirmi birlik bir artış e, dönüşümlerde ve de yüzde on dörtlük e, maliyetlerde bir düşüş gördük. Denemenizi tavsiye ederim.
Son başlık olarak, teneffüs zili çaldı yan tarafta, biz de bitirelim. Ee, son başlık olarak başarı öyküsü olarak çok niş bir alanı verebiliriz. Bu, e, bu reklam veren medikal kodlama öğreten bir okul. Ee, ne kadar az kişinin bununla ilgilendiğini herhalde tahmin edebiliyorsunuz. Fakat buna rağmen o görsel ve e, ağda denedi. Ve ağda, görüntülü ağda bunu denediğinde yaklaşık olarak tıklama oranlarını üç katına çıkarttı. Ve de geri dönüşüm başı, maliyetlerini yüzde otuz azalttı. yüzde otuzdan fazla azalttı. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biz dışarıda olacağız. Soru alabiliriz sonrasında. Hemen dışarıda olacağız. Denemenizi tavsiye ediyoruz Google reklam ağını. Sağ olun.